En zorlayıcı an veriyi toplamaktı aslında, veriyi yorumlamaktı bence.
Galiba ekibimizle bir şeyleri çözemediğimizi düşündüğümüzde ya da kafamızın karıştığı noktalarda nasıl bir yol çizemeyeceğimizi düşündüğümüz anlardı. Ama onların da üstesinden geldik.
Hiç bilmediğim bir konuda baştan sona bir araştırma yapıyor olmak.
Beni en çok şaşırtan şey mesafelerin hiç mesafe gibi hissettirmiyor oluşuydu.
Sanırım ileri seviye girişimcilik eğitiminde e, geliştirdiğimiz projeyi şu an gerçek hayata geçirmeye çalışmamız olurdu.
Sürecin her noktasında hep farklı bir heyecan yaşıyoruz.
Potansiyelimizi görmek oldu benim için. Çünkü hayal bile edemeyeceğimiz işleri çok kısa sürede yapabiliriz, öğrenebiliriz. En ilginç şey e, araştırma yaparken sektör hakkında ve pazar hakkında öğrendiğimiz şeyler.
Benim için en ilginç an jüri anıydı.
Gerçek hayatta insanlara ulaşabilmek ve veri alabilmek bence.
Sanırım sonucun açıklanacağı an olabilir.
Farkında olmadığım yetkinliklerin e, kendim tarafından keşfetmiş olmam. Topluluk önünde bu kadar rahat sunum yapabileceğimi düşünmüyordum. Ve böyle bir tecrübe edinebileceğimi de düşünmüyordum.
Ekip çalışmalarımızda en çok aklımda kalan.
En çok aklımda kalan an bugün. Bugün. Yani hackathon.
Sabahlara kadar süren çalışmalarımız unutamayacağım anlardan.
Arkadaşlarımla yaptığımız toplantılar ve birbirimize verdiğimiz geri dönüşler.
Takım toplantıları yaptığımız her an benim tamamen aklımda.